Cansu Özbay, Hackley, müthiş bir plase. İşte müthiş bir yükselme kabiliyeti var. Fedorovtseva, Aylin, Eda arkadaki boşluğa bıraktı topu. Eda. Vakıfbank'ın arka alanının Aylin öne çıkınca boşaldığını, boşaldığını gördü ve bıraktı oraya topu. Yerinde Eda. Şimdi Aylin, Cansu bloktan. Melia müthiş yetişti Vargas. Şimdi Mina Popovic müdahale Isabelle Haak'tan. Eda Erdem, Arina Fedorovtseva blokta yumuşadı. Hackley manşette bıraktı Cansu'ya topu. Isabelle Haak blokta yumuşadı. Melia İsmailoğlu, Naz Aydemir Akyol, Vargas blokta yumuşadı. Gabi'nin pası, Cansu Özbay, Gabi Guimarães, plase ve sayı. Gabi müthiş bir plase geliyor Brezilyalı'dan. Müthiş bir rally izledik. Gerçekten iki takım da savunmada başarılıydı. Karşılıklı blok temasları, yumuşayan toplar, arka alandan etkili manşetler, iyi paslar ve son noktayı koyan Gabi oldu.